Hatay'ın Antakya ilçesinde bu yıl bin yüz kırk çift prefabrik binada hizmetine devam eden evlendirme dairesinde mutluluğa ilk imzayı attı.
Yetkiye dayanarak tüm misafir ve şahitleri huzurunda nikah törenine başlıyorum.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat depremlerinde Hatay'da yirmi beş bin insan vefat etmiş, binlerce bina yerle bir olmuştu. Asrın felaketi sonrası Hatay'da resmi kurumlar işlevini yapamayacak duruma gelmiş, yerlerine prefabrik yapılar yapılmıştı. Evlendirme Dairesi ise Antakya ilçesi Kışlasaray Mahallesi'nde kurulan prefabrik yapıda hizmet vermeye başladı.
Sizlere bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Rabbim sizi iki cihanda mutlu bahtiyar eder inşallah diyor. Eskilerin dediği gibi Allah bir yastıkta kocatır inşallah diyorum.
Depremden üç ay sonra hizmet vermeye başlayan prefabrik evlendirme dairesinde ilk nikah başvuruları altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde alınmaya başladı. Depremin yaralarının sarıldığı kentte bu yılda prefabrik yapıda hizmet veren Antakya Belediyesi Nikah Dairesi'nde bin yüz kırk çift mutluluğa kapı açtı.
Antakya Belediyesi olarak son hızımızla gelen hiçbir çiftimizi geri çevirmemeksizin e, yolumuza devam ettik. E, nikahları yine aynı şekilde işlemlerini alarak nikah işlemlerini yaptık. Son hızıyla devam ettik yani herhangi bir sıkıntı yaşamadan iki bin yirmi dört yılını kapattık, kapatmak üzereyiz. İnşallah hayırlı olur diyorum. Yoğunluk yaşandı ama bizim işimiz bu zaten. Zor geçmedi. Biraz yoğunluk vardı ama zor geçmedi. İyi geçti. Güzeldi yani. İyi, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. iki bin yirmi dört yılı başından bu yana toplam bin yüz küsür, yani bin yüz kırk civarı falan nikahımız oldu. Evlilik inşasına biz de vesile olarak o çiftlerimizin tamamını mutlu bir şekilde nikahlarını kıyıp yolladık. Mutlu olsunlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu yuva kurmalarını, ömür boyu nefesin bittiği yere kadar huzurlu olmalarını talep ediyorum. İnşallah çok mutlu olurlar. Vatana, millete hayırlı olurlar inşallah. Mahveli binasında bayağı göçükler meydana geldiğinden dolayı işte bayağı sıkıntılar yaşandı. Orası kullanılamaz hale gelince biz de oradan çıkmak durumunda kaldık ve çıktık. En son işte burada, buradaki adreste şu an başvurularımızı ve nikahlarımızı burada devam ettiriyoruz. Tam bir yıl dolu dolu geçirdik diyelim. Ortalama işte günlük üç beş, şu an e, sezon dışı olmasına rağmen beş altı tane, yedi sekiz tane falan günlük nikahlarımız oluyor. İşte ona rağmen iyi bir hızla devam edip gidiyoruz hala. Yo, dünyanın çeşitli ülkelerinden her yerden çiftlerimiz var. E, hepsinin nikahlarını sorunsuz bir şekilde kıyıyoruz. Genelde Suriye, Mısır, Fas, işte Almanya, Amerika, İsviçre falan buralar, yani bütün ülkeler, Kıbrıs özel, evet Kıbrıs da var. Bayağı ülkelerin nikahlarını da kıymış olduk.